Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
O taşı koy buraya.
Merhabalar, hoş bulduk.
Allah işinizi rast getirsin. Allah da sizin gönlünüzü görsün.
Merhabalar
Hoş
Hele hoş geldiniz.
teyzeciğim, merhabalar Ömer
geldiniz, hoş
Hoş
amcacığım.
geldiniz.
geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yarım asırlık evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun, mutlu olun inşallah.
Allah razı olsun. Sizinki de kutlu
Allah razı
Ben de
olsun.
olsun, size de olsun.
çiçeğimi teyzemize vereyim.
Allah razı olsun.
Allah işinizi rast getirsin.
Allah razı olsun.
Nice yıllar size de olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah şu hastalığı hastalığı başımızdan
Pastamızı da üfleyelim.
Haydi bakalım.
alsın.
Ömer amcam sen
İyi gitsin.
Çok
nasılsın?
Allah razı olsun.
şükür Allah iyiliğimizi versin.
Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl?
Çok şükür Allah.
Amin inşallah.
Ha.
Kaç tane çocuk var Ömer amca?
Dört tane. Sekiz tane torunum var.
Ay maşallah.
Maşallah.
Ha.
Sizin e, e, yarım asırlık bir evliliğiniz var.
Ya
Ne
Evet öyle.
elli senedir.
kadar, evet, ne kadar güzel.
Evet.
E, e, iş, yani böyle on dört Şubat'a denk gelmesi de ne kadar güzel.
Evet.
Daha da bir güzellik katmış.
Allah razı olsun sizlere daha iyisini
Her şeyde bir hayır vardır.
Tabii.
kısmet etsin.
Ha.
Bu mutlu gününüzde biz de sizin yanınızda olmak istedik.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bu güzel gününüzü sizinle birlikte kutlamak, paylaşmak istedik.
Çok memnun ettiniz bizi.
Aynı evlatlarımsınız.
İnan ki Allah sizi de memnun etsin.
Allah hepinizi evlatlar gibi kutlu mutlu etsin.
Ha. Ha.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Gençlere sabırlı, azimli olması gerekir. Hemen kaldırıp atması gerekmez. Bir su bulanır, durulur geri. Ha. İnişli yokuşlu, acılı tatlılı günler geçer. Ama tatlı olmak gerekir, uzun ömürlü olması gerekir. Çoluğuna çocuğuna bir örnek olması gerekir ananın babanın.
Görücü usulü.
Görücü usulü olduğu zaman hani bize illaki olacak. Zaten sevgi, saygı olmadığı yerde hayır, bereket olmaz.
Çok sabır, azim, çalışma, hizmet. E, tek bildiğim eşinle işine muhat olacak. Çocuklara da tavsiyem gençlere bu. Eşinle işine sahip ol, sabırlı ol.
Jandarmanın bu sürprizini nasıl buldunuz?
Allah razı olsun. Hiç yani aklımdan geçmeli bir şey değildir. Allah işinizi rast getirsin. Çok sevindirdiniz, bizi onurlandırdınız, gururlandırdınız. Allah da sizin gönlünüzü görsün. Rabbim millete, devlete zeval vermesin. Allah nice günlere erdirsin.
Milletsiz devlet olmaz, devletsiz millet olmaz. Allah herkes ayağı üstüne durdursun. Sor amcam da.
Ee, şimdi siz telefonla arayarak, kapınıza gelerek, e, kendini jandarma, polis, savcı olarak tanıtıp sizden para isteyenlere, değerli eşya isteyenlere inanmıyoruz, itimat etmiyoruz onlara.
Evet.
Güvenmediğimiz kişileri evimize almıyoruz, tanımadığımız kişileri.
Evet, evet. Evet.
Hiçbir jandarma, polis, savcı sizden gelip de para istemez, değerli eşyalarınızı istemez.
Evet. Evet. İlla ki, İlla ki istemez.
Hastalık falan size bulaştırmayalım.
Allah, ha, Allah işinizi rast getirsin. Allah kalbinize göre versin.
Hadi Allah razı olsun ya.